yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Meclisimiz ve Bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşın, yaşında yaşı, yaşasın yirmi üç Nisan. Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan. Alkış.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Meclisimiz ve bayramımız yüz yaşında. Yaşasın yirmi üç Nisan.